Bugün girdiğim bir işlemde ayı tuzağına yakalandım arkadaşlar. Bunu çok detaylı bir şekilde anlatacağım biraz sonra ki siz yakalanmayın ama günü gene artı olarak pozitif, yani yüzde olarak tamamladım. Tabi Borsa İstanbul sabah biraz satıcılı açıldı. İlk 5 dakika biraz satış vardı ama daha sonra toparladı. Hatta %2'ye varan bir getiri sağladı. Daha sonra tabii gene <laughs> Amerika'dan gelen, Amerika'yı hiç üzmeyen, hiçbir borsasına etki etmeyen haberler bizim borsada allak bullak oluyor. Amerika'dan gelen işte İran'la olan büyük bir savaşa hazırlanıyor gibi haberler bizim borsayı allak bullak etti ama şöyle bir şey var. Yani bizim borsada bir geri çekilme artık yavaş yavaş başlayabileceğini düşünüyordum. Çünkü o kadar hızlı hareket ettik ki yılbaşından bu yana neredeyse %30'a varan bir getiri söz konusu oldu. Tabii ki yatırımcılar şöyle düşünebilir. Ya ben %30'umu buradan aldım yılbaşından bu zamana kadar. Biraz bozarım. İşte ondan sonra mevduatta, tahvilde değerlendirebilirim. Tekrar ucuzlarsa geri alır yerine koyarım mantığıyla tabii bugünkü satışlar %2'den negatife dönmesek de gene de bayağı bir satış yedik. Hemen ilk ayı tuzağına yakalandığım pozisyonu göstereyim arkadaşlar. O da, hatta şuradan piyasaları da değiştirelim. Day trade. O da arkadaşlar Sur G'ye, yani Sur tatil evleri miydi? Neydi bunun adı ya? Ben böyle biliyorsunuz böyle şeylere çok fazla takmıyorum. Yani hani armut, patates bilmem hepsini alıp satabiliriz yani biz. Onun için hani bugün sur olur, yarın pur olur. Hepsini alırız. Hiç problem değil. Alır veya satarız. Hiçbiriyle de aşık olmuyoruz. Çünkü biz traders arkadaşlar. Bugün başlangıçta aslına bakarsanız açılış fiyatı neredeyse %4'e yakın açtı ama daha sonradan ilk 5 dakikadaki satışı görüyor musunuz buradaki ve buradaki hacim 5 milyon lotluk bir hacim üretti. Sur buradan aşağı kırılmaya başladı. Daha sonra benim işlemlerim genellikle arkadaşlar hep bahsediyorum, birinci dalga veya ikinci dalgadır. Yani hani dalgaları şöyle dersek bu örneğin şu birinci dalga. Benim genellikle işlemlerim arkadaşlar ikinci dalga, hadi bilemedin üçüncü dalga, yani şu dalgada. Ama en önemlisi benim için arkadaşlar ikinci dalga kral dalga, yani şu dalga bir, ikinci, yani ilk yeni yükseği yaptıktan sonra şu ikinci dalga her zaman için benim için en olasılıkları kuvvetli, en kazanabilecek dalgaların başında. Yani benim win rate'imi etkileyecek, güzel etkileyecek dalgaların başı. O da bakın mesela açtıktan sonra ilk satış yedikten sonra ilk dalgasını yaptı burada. Şöyle ilk dalgasını yaptı. Şimdi ikinci dalgayı yakalamam gerekirken şimdi bakın arkadaşlar burada geliyor.
Satış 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 geliyor ama hiçbir mum çubuğu görüyor musunuz burada? Benim mum çubuğu arkadaşlar, videolarımı mutlaka çok detaylı inceleme. Her şey arkadaşlar bu mumlarla alakalı. Yani hani istediğiniz kadar sistem kullanın. Anlık olarak alıcı ve satıcıyı ölçemezseniz kazanma oranınız gerçekten çok zayıflamaya başlar. Onun için mum çubukları önemli. Bakın burada hiçbiri alıcılı bir mum çubuğu değil. Hatta şöyle biraz büyütelim burayı. Değildi, değildi, değildi. Ta ki hareketli ortalamayı da 20 ve 50 kullanıyorum burada gün içinde. 5 dakikalık grafikteyim burada. Bakın burada ilk alımı şu mum görüyor. Görüyor musunuz? Ve yanındaki mum da alıcılıydı. Yani hatta şuradaki hacmi de düşen hacim düşüyordu, düşüyordu. Bakın giderek tek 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 aşağı düşerken ilk yükselmeye başladığı hacim burasıydı. Neredeyse 250 binlik bir lot el değiştirdi şurada. Benim işlemim arkadaşlar burada sur yapıda pozisyonumu şöyle aldım. Hatta şöyle göstereyim. Şurayı ikinci mumu gördükten sonra alımlı mumu, stopumu da bu diple bu dibin altına çektim böyle. Hani stop kullanırken de emirlerimi biliyorsunuz. Spot piyasada işlem yaparsanız stop emirlerinizi buraya yazamazsınız. Dolayısıyla onların akılda ekran başında oturduğunuzda veya alarm kuracaksınız. Mesela ben genellikle ekran başında oturamazsam sağa sola gittiğim zaman buraya hemen ne yapıyorum? Şöyle alarm yerleştir diyorum. Burada girdiysem alarmım çalarsa gelip elden hemen piyasa fiyatından satıyorum. Bakın burada piyasa, hatta şu mumu görüyor musunuz? Çok güzel bir mumdu. Yaklaşık olarak saat, elimle <laughs> göstereyim, yaklaşık olarak saat 1.20 geçe çok güzel bir mum bıraktı burada ama daha sonra beni stop etti. Şurada kurtuldum zannediyordum. Trader böyle arkadaşlar, 1500 tane psikolojik şeyle uğraşacaksınız pozisyondayken. Burada zannettim yani beni stop etmeden yırttık. Bu destek bölgelere çalıştı zannettim ama şurada gene piyasa aşağı göçünce şurada stop ettim. Yaklaşık olarak yüzde hesabı yapmam ben ama R hesabı yaparım. Ama burada ortalamada %1'lik bir kaybım oldu. Piyasa bakın görüyor musunuz? Ondan sonra sur nereye gitti? Ama ben gene kârdayım. Bu işlemimi kaybettim. Yani beni saf dışı bıraktılar, tamam mı? Başka traderlar. Çok doğal yani. Siz de profesyonel bir trader olduğunuz zaman siz de çok bazı durumlarda saf dışı kalacaksınız. Bazı durumlarda saf dışı kalmayacaksınız. Mesela saf dışı kalmadığım ikinci pozisyonuma gelelim. Odin mesela arkadaşlar. Bakın mesela Odin'de. Odine'de bakın açılışı açtıktan sonra arkadaşlar burada görüyor musunuz? İlk 5 dakikamız bizim zaten %3'ü yukarıda, direktmen ilk 5-10 dakikada %3,5'u yaptı. Daha sonra geri çekilmeler başladı arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Ama hacim buradaki mum çubukları soldaki satıcılığı şu mum çubuğunu bir türlü Geçemiyor. Çünkü burada çok fazla satış var. Görüyor musunuz burada? Daha sonra tekrar alım geldi ama soldaki al, şöyle bakayım. Birkaç tane hisse senedi vardı benim bugün baktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Evet, 5 tane hisse senedinden bir tanesiydi bu Odine. Bakın burada tekrar alıcı bu alımlı bir mum. Evet, kabul ediyorum ama bakın görüyor musunuz şu mumu? Bunu kapatma ihtimali çok zor bu mumun. Hani yanında belki birkaç tane mum görmek istiyorum. Birkaç tane 5 dakikaya atlatmak istiyorum ki acaba gerçekten şu mumu alıcıları bitirilecek mi, yoksa hakikaten oradaki alıcılar daha sonraki alıcılarla bütünleşip tekrar bir sonraki dalgayı yapacak mı diye burada beklerken tekrar satış yemeye başladı. Bakın burada hareketli ortalama gene yaklaşmaya başladığında bakın şu mum görüyor musun? Şu mum önemli bir mum ki burada arkadaşlar bakın düşen hacim buralarda çok fazla. Bir piyasa eğer ki iyi bir tahta sahibi varsa bunlarda, yani var, var ki herhalde hangi acaba kimin elinde bilmiyoruz tabii ki. Dolayısıyla hacmin en düşük olduğu yerlerde artık yavaş yavaş insanları küstürdükleri yerlerde alıp götürüyorlar, tamam mı? Dolayısıyla bakın burada hacim iyice düşmeye başladı. Görüyor musunuz şöyle? Şu hacmi nasıl şöyle gösterebilirim? Şöyle yapalım. Bakın şimdi burada hacim iyice düşmeye düşmeye başladı. Saat 11 ile 11.30 arasında ama bakın şuradaki mumda alım geldi. Bakın şurayı görüyor musunuz? Şu mumu ve burayı. Dolayısıyla benim pozisyonum buradaydı. Stopumu da geldim bakın şu en son, yani ilk dalgayı yaptıktan sonra geri çekilme oldu. Şimdi tekrar burada trend içinde bir ara trendin bölgesi. Biz buna pivotlu dönüşler diyoruz hatta şöyle. Daha sonra burayı patlatırken tam şurada pozisyona girdim. Stopumu da buraya koydum. Bakın burada da yine stop olur gibi olduk ama daha sonra pozisyonum tuttum. Alış pozisyonum şurasıydı tam şu bölge. Stop mesafem şurasıydı. Pozisyonum yaklaşık olarak şurada 1'i 2,5'u verecek R, gene R hesabımı, yani diğer videolarım seninle neden bahsediyoruz? R yani gün içindeki ne kadar risk aldığımın kaç katını kazanacağım burada. Herkesin riski farklıdır. Mesela ben burada diyelim ki amenna sallıyorum 50 bin lira 100 bin lira risk atıyorsam sen belki orada 5 bin lira risk atarsın. Veya işte başkası gelir 100 lira riskli bir lot hesabını yapar, pozisyona girer. Benim hesabım da burada böyleydi. Yaklaşık olarak burada da %2,5'a varan, yüzde hesabına gelirsek %2,5'a varan bir getiri mevzu oldu. Bir diğeri Bulls girişim. Onun da şöyle açılışına bakalım. 5 dakika iniyorum. Bir dakikada kalmışız. Burada görüyor musunuz? Şimdi böyle. Burada da açılış çok güzel açtı. Neredeyse %3 yukarıda açtıktan sonra bakın şu mumu görüyor musunuz? Hacme bakın buradaki 5 milyon lot. Acaba şimdi ben sana soruyorum. Şöyle baktığın zaman şuraya, tamam mı? Şöyle 5 milyon lotu gördün. Sence burası Alıcılar mı daha baskın geliyor, satıcılar mı daha baskın geliyor? Hem böyle hem analiz yaparken, kendi işlemlerimi anlatırken hem de en azından bir ders kıvamında, en azından bir eğitim kıvamında gitsin. Şimdi bunun ayı veya boğa olduğunu bilemeyiz. Yani alıcılar mı daha üstün, satıcılar mı daha üstün bilemiyoruz. Çünkü ne fiyat burayı kabul etti ne burayı kabul etti. Ortada bu kadar hacim yapmasına rağmen ne ayılar ne de boğalar inanılmaz alıp verdi. Ama bakın şimdi burada şu mumu gördükten sonra arkadaşlar görüyor musunuz şu mumu? Piyasa kim galip geldi sizce şimdi? Çok basit düşüneceksiniz arkadaşlar trade yaparken. Kim galip geldi? Tabii yeni en yüksek yaptığı için burada boğalar galip geldi. O zaman piyasanın nefes aldığı ilk pozisyonda benim pozisyona girmem gerekmiyor mu? Trend takip ediyorsam ikinci dalga artık bu. Bakın burada savaştılar. Birinci dalgayı yaptı, düştü aşağı. Şimdi arkadaşlar benim pozisyonum da burada. Bakın şimdi burada düştü düştü düştü. Şu mumu görüyor musunuz burada? Ve ilk alımı gördükten sonra bakın bu alıcılı mum yaklaşık olarak %1.90, yani %2'ye tekabül eden tek mum 5 dakikalık mum arkadaşlar. Bu benim için ideal bir risk ödülü oranı veremez. Bu ne kadar bu kadar mumu da kapatsa benim alt time frame'lere inip işlem yapmam lazım orada. Çünkü tek mumda bunun üstüne alım yazsam, tamam bakın şöyle göstereyim. Bunun üstüne alım yazsaydım şöyle. Bunun üstüne alım yazsaydım bir sonraki dalga belki hani buralarda ki oralarda bir yerde yaptı. Buralarda bir yerde yapsa risk ödül oranım yeteri kadar vermez. Bakın mesela burada şöyle bir stop kullansaydım ki stop mesafem burasıydı. Bakın görüyor musunuz? 1.1,5 gibi. Evet gene iyi bir risk ödül oranı ama oranı yani aldığım riskin 1,5 katı ama ortalamada yani istikrarlı bir şekilde para kazandırmayabilir. Dolayısıyla benim en az 1'i 2,5, 3,5, 4,5 gibi rakamlar kazanmam gerekiyor. Bunu da dolayısıyla 5 dakikadan 1 dakika inip daha iyi bir yerden pozisyon yakalamaya çalıştım. Bakın şimdi orada şöyle göstereyim. 5 dakikadaki kapanışı bizim kaçta kapattı? Tepe noktası 54.35'ti burada. Şöyle geliyorum. 54.35'i görüyor musunuz? Şurada şurasıydı galiba. 54.35. Şuradan sonra şu 5 dakikalık mumda şöyle bir mum oluştu arkadaşlar. Burada bakın şöyle bir mum oluştu değil mi? Bunları da kapatmıştı hatta. Bakın alt time frame'e indiğimizde yeni bir ne yapıyor? Hatta üçlü dibi kırıyor yukarı yönlü. 5 dakikalık mum çubuğu. Daha sonra düşmeye başladığında ilk alımlı bu. Ne kadar kırmızı da olsa alıcılı pin bar. Çünkü kuyruğu görüyor musunuz? Bu kadar kişiyi burada gene elinden malı sattılar, geri aldılar yukarıya. Yani açtığı pozisyona yakın bir yerde kapattı. Dolayısıyla ilk alış pozisyonum benim bunun kapanış yerim burasıydı. Stop mesafem zaten alarmım orada. Bu pozisyonda bu tepe noktasını geçtikten sonra bakın arkadaşlar şurada bu satıcılı mumu gördüm. Devam ettim pozisyona çünkü alım geliyordu, tamam mı? Daha sonra fiyat çıkarken tepe noktasında şu mumu şu bir dakikadan sonra şöyle pozisyonumu 1'e 2 oranında kapattım. Şunu gördükten sonra da pozisyonu kapattım ki ilk kapatmışız. Oradan aşağı yönlü pozisyon devam etti.
Bir diğeri arkadaşlar bu son şeydi çünkü bugün bir toplantım vardı. Bu işlem bitmeden çıktım. Dışarı çıkacağım diye kapattım. Şöyle göstereyim bunda da. Penguen Gıda. Bunu da 5 dakikaya aldığımızda bakın şimdi. Şöyle geliyorum bakın şimdi. Açılış pozisyonunda bir kere satıcılı başladı. Nötr açtı, yani sabah nötr açtı. 0, %0'la. Daha sonraki ilk 5 dakikadaki satışı görüyor musunuz burada? %2,5'luk bir satış oldu. Eksi %2,5 oldu. Daha sonra fiyat gene de en yüksek yaptı. Akşamdan takip ettiğim bir hisse senediydi. Dolayısıyla yeni en yüksek yapıp da fiyat burada %4 yukarı çıktıktan sonra ikinci dalga dediğim ikinci dalga başladığı yerde pozisyon almaya çalıştım. Burada arkadaşlar bakın şimdi burada satış, yüklü satış var. Hareketli ortalama artık yavaş yavaş gelmeye başlıyor fiyat. Hani diyoruz ya, hareketli ortalama nedir? Hareketli ortalama olağan fiyatlar çok aşırı alınır, çok aşırı satılır. En sonunda hareketli ortalamaya döner. Yani fiyatlar olağan fiyatına döner gibi. Yani piyasa bir nefes alır aslına bakarsanız. Burada bakın ilk alım gelmeye başladıktan sonra şurayı göstereyim. Şurası satış yedikten sonra şurası bir şu bölge destek bölgesiydi. İkinci destek bölgesi bakın gene burasıydı şöyle. Tamam mı? Daha sonra şu pozisyon, yani şu destek bölgesinin çalışmasını düşünüyordum ama bakın şuradaki alıcılı mumun hacmini görüyor musunuz? Çok düşük. Yani yanındaki pin barın, yani alıcılı pin barın kırmızı olmasına rağmen hacmiyle aynı. Daha sonra tekrar izledikten sonra bakın arkadaşlar 11.45 gibi şu mumu görüyor musunuz? Şu mum. Burada ilk defa şu mum 1, 2, 3, 3 mumu neredeyse, hatta bakın buradaki 1, 2, 3, hatta şuradaki satışları da içine almaya başladı. Şunu almasa da 1, 2, 3 tane mumu sadece şu mum aldı. Daha sonra ilk pozisyonum benim burada şöyleydi. Alış pozisyonum şurası. Satış stop mesafemde şu iki dibin altına, hatta destek bölgesinde altına çektim. Hatta alarmım da oradaydı. Oraya değerse. Burada işlemimi bak şurada kapattım. Yani şu mumu görmeden hatta şu seviyelerde falan bir ona bir bakmam lazım. Bir dakika, PNG'de alış, PNG'de satış. Bir dakika detaylara bir bakayım. 16.64 gibi pozisyonu kapatmışım. Yani 16.64. Şu mumun tam tepe noktasına gelmeden de 1'e 1.5 risk ödül oranıyla kapattım. Bunda da ortalama olarak yüzdeye baktığımızda %1.7. Diğeri %2.5 gibi seviyesindeydi. Bir diğeri %1.7. Kaybettiğim eksi olan da %1'di. Yüzde olarak hesap edersiniz. Genellikle herkes yüzde olarak bakar ama 2.5 artı 1.7 1.5 diyelim buna. Çünkü işlem maliyetleri vesaire falan. 2.5 1.5 daha %4 artı burası diyelim. %4 eksi %1 de yüzde hesabı yaparsak bir tane de stop olduğum pozisyon vardı. Günü %3 ile kapattık. Umarım sizin de bütün trade'leriniz güzel geçiyordur. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bu videonun altına arkadaşlar Cuma günü müsait olursam Cuma günü çekmeye çalışırım herhalde.
Hafta sonunda da yetiştirmeye çalışırız montajını. Bu videonun altına hafta sonu hangi konuyu işleyeyim ben YouTube'da, eğitim amaçlı konulardan hangisini işleyeyim yazarsanız ona göre bakıp o videoyu çekmeye çalışırım size. Olasılıklar hep senden yana olsun, olur mu? Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Bay bay. Bu arada hayırlı Ramazanlar inşallah. Ülkemize, memleketimize, bizlere çok güzel bir hayırlı bir Ramazan geçiririz diye hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Görüşmek üzere.